Uzman Forex'in değerli izleyicileri, genelde para piyasalarına baktığımızda Euro bölgesinde hala tedirginlikler devam ediyor. Fed'in faiz toplantısı sonrasında yaptığı açıklamalarda durgunluk, Amerikan ekonomisindeki daha düşük büyüme revizesi bir miktar tedirginlik oluşturmuş durumda. Ve bu nedenle de dış piyasalarda, özellikle borsalarda bir miktar gerileme olduğunu gözledik. Bugün de yine Uzak Doğu ve Asya borsalarında piyasalar küresel durgunluk endişesiyle bir miktar düşüşle güne başlamış durumda. Ama bütün bunlardan ayrı olarak biz de İMKB'de endekslerin yukarı yönlü seyrini sürdürdüğünü ve pozitif ayrışımın devam ettiğini görüyoruz. Özellikle hafta içinde Moody's'in kredi notumuzu artırması, diğer taraftan dün Merkez Bankası'nın faiz toplantısında bir miktar daha sıkı duruşunu temkinliye döndürmüş olması piyasaları coşturdu ve borsada 60.000 puan üzerinde İMKB 100 endeksinde 60.439 puandan bir kapanış oldu. Diğer taraftan tahvil bono faizlerinde %9'ların altında %8.95'lere kadar gerilediğini gözledik. Bunlar tabii iç piyasadaki dinamiklerin güçlü olması ve iyimserliğin bir miktarda dış piyasadan pozitif yönde piyasanın ayrışmasında etkili olmasından kaynaklanıyor. Bugün itibariyle ise özellikle tabii haftalık kar satışları da söz konusu. Dış borsalarda hem Amerika'da hem Avrupa'da ve Uzak Doğu'daki gerilemelerle birlikte bizde de bunların bir miktar yansımaları söz konusu ve dolayısıyla güne bir miktar düşüşle başladık. Gün ikinci yarısında da bu düşüşün 60.000 puan seviyesinin altında İMKB 100 endeksinde yansıyacağını görebiliriz. Ancak önümüzdeki hafta itibariyle yine iç dinamikler daha güçlü olursa 62.000 puan seviyeleri de İMKB 100 endeksinde görülebilir. Yalnız bu seviyelerden artık yaz aylarının etkisiyle de tatile çıkacak yatırımcının da olması olasılığıyla bir miktar geri çekilmelerde söz konusu olabilir. Dolayısıyla iç piyasa dinamikleri dışarıdan daha güçlü. Türk lirası cinsi yatırım araçlarının getirileri daha iyi görünüyor. Özellikle teşvik yasası ile beraber yabancı doğrudan yatırımcının ve diğer taraftan turizm gelirlerinin artmasının da iç piyasada cari açığın düşürülmesi, aynı zamanda petrol fiyatlarının düşüşü de cari açığı bir miktar olumlu ekleyecek. Nitekim gerek benzin gerekse motorin fiyatlarında da gerileme devam ediyor. Bunları üst üste koyduğumuzda iç dinamikler daha güçlü görünüyor. Ama unutulmamalı ki muhakkak ki yükselişler veya düşüşlerde teknik direnç ve teknik destek seviyeleri çok önemli. Buralardan tepki alımları veya kar satışları gelebiliyor. O bakımdan dalgalı seyir borsada da önümüzdeki günlerde de devam edebilir. Çünkü dünya ekonomisindeki bu çalkantının Türkiye'de bir miktar yansımaları olması da tabii ki mümkün değil. Çünkü biz de dünya piyasalarında bir oyuncuyuz Türkiye olarak. Bunları değerlendirdiğimizde özellikle çok hızlı yükselişlerde borsada satışlar yapılabilir.
Hakeza tahvil bono faizlerinde de bir miktar gerilemeler olduğunda orada da satışlar yapılabilir ama dövizde dediğim gibi istikrarlı bir seyir söz konusu. O bakımdan Türk lirası cinsi yatırım araçlarının getirileri biraz daha iyi görünüyor. Bu hafta oldukça hareketliydi ve Türkiye lehine gelişmelerin olduğu bir haftaydı. Önümüzdeki hafta artık ayın son haftasına giriyoruz. Dış piyasalardaki gelişmeler tabii yakından izlenecektir. Bunun içeride de bir miktar yansımaları olabilir. Onun için sürdürülebilir risk almak daha doğru diye düşünüyorum. Sizlere hayırlı bir hafta sonu ve gelecek haftada hafta başından itibaren yine yorumlarımıza devam edeceğimiz duyurarak hayırlı bir kazanç, hayırlı bir hafta diliyorum.